Bizim zamanımızda bunlar yoktu. Teknoloji ne kadar çabuk gelişiyor. Her gün yeni bir şey çıkıyor. Bu sözleri hepimiz annelerimizden, babalarımızdan, büyüklerimizden duymuşuzdur. Dedikleri doğru. Bu hep böyle oldu. Teknoloji hep çok hızlı gelişti ve hızlanarak da gelişmeye devam ediyor. Metaverse, sanal ve artırılmış gerçeklik cihazlarıyla üç boyutlu ve kağıdı çevrilmiş ortamları destekleyen bir kavramdır. Metaverse kavramı, ilk olarak bin dokuz yüz doksan iki yılında yazılan Snow Crash adlı bilim kurgu romanında ortaya çıktı. Metaverse evrenine dair yaygın farkındalığı ortaya çıkaran kişi ise Facebook'un kurucusu Mark Zuckerberg. Metaverse evrenini kesin sınırlarla tanımlamak veya sınıflandırmak pek kolay olmasa da zaman zaman birbirinin yerine kullanılan parametrelerle anlatmak mümkün. Bu parametrelerden olan arttırılmış gerçeklik, gerçek ortamda yapay bilgi akışıyla gerçeklik algısının yükseltilmesidir. Basitleştirmem gerekirse, gerçek ortamı altyapı olarak kullanan yapay bilgi platformudur. Bir mobilya mağazasının yeni bir kanepenin müşterinin oturma odasında nasıl görüneceğini göstermesi buna örnek olarak verilebilir. IKEA, Audi, Amazon gibi markalar da çoktan bu gerçekliği kullanmaya başladılar. İki numara sanal gerçeklik, fiziksel ortamın yanı sıra üç boyutlu bir model veya sanal ortamın kullanıcıya duygusal ve psikolojik bir etki yaratmasıdır. Kısacası gerçek ortamda yapay ortamın kurgulanmasıdır ve V R gözlüğü gerektirir. Üç numara karma gerçeklik ise bu iki gerçekliğin birleşimidir. Ve kullanıcı hem gerçek nesnelerle hem de sanal nesnelerle etkileşime girebilir. Ayrıca gerçek dünyanın bir görünümünü tanımlar. Real V R cihazları da bu kategoriye girer. Son ve dört numaralı parametre yardımlı gerçeklik, bir kişinin elleri serbest olarak bir ekranı kontrol edebilmesine, kullanabilmesine izin veren herhangi bir teknolojidir. Yön bulma talimatlarını ön cama yansıtan bir araba veya başa takılabilir gözüstü ekran bu teknolojiye örnek verilebilir. Yaşantımızda Metaverse'le pek çok kez karşılaşıp farkına varamasak da filmlerde hepimizin dikkatini çekmiştir. Mesela hepimizin bildiği Iron Man'in kostümünde de bu teknolojiyi görebiliriz. Metaverse'ün eğitime sağladığı belli başlı avantajlar, deneyime dayalı eğitim, içeriğe ve senaryoya bağlı öğrenme, elde edilen bilginin sahada uygulanması ve deneme yanılma yöntemidir. Metaverse, eğitimde saatleri veya yeri değil, yetkinliği bildiren şeffaf akreditasyon fikrini uygulamak istiyor.
Bu, öğrencilerin öğrenme tekniklerine, becerilerine ve bireysel ihtiyaçlarına bakmanın daha etkili bir yolu. Şeffaf akreditasyon, tüm öğrencilerin farklı öğrendiğini ve dolayısıyla farklı konsantrasyon aralıklarına sahip olduğunu ifade eder. Klasik bir sınıf ortamı herkes için etkili değildir ve artan teknoloji kullanımıyla bu özellikle daha az ilgi çekici olmaktadır. Aslında her şey eğitim sistemini neden değiştirmemiz gerektiğine ve bu değişim ihtiyacını neyin tetiklediğine bakmakla başlar. Covid on dokuz pandemisi, eğitimde sosyalleşmedeki düşüşün inkar edilemez en büyük sebebidir. Metaverse, karantina ve izolasyon dönemlerinin getirdiği kısıtlamalarla bile eğitimde yüksek düzeyde sosyalleşme sağlayabilir. Sadece pratik, uygulanabilir becerileri değil, aynı zamanda bunları sosyal bir çevreye uygulamayı da öğrenebileceğimiz bir platform olabilir. Metaverse, artan teknoloji kullanımıyla gelişir ve sanal gerçeklik aracılığıyla dünyalar yaratır. Sürükleyici özelliği sayesinde her yaştan birçok öğrenciye hitap edecek ve onlarla etkileşime geçecektir. Peki size bir soru sormak istiyorum. Sizce beyin ile görmek mümkün müdür? Metaverse bunu mümkün hale getiriyor. üç D uygulamalarıyla gerçekleştirilen beyin Neuralink açısından göz fonksiyonlarını ortadan kaldırarak direkt beyin, beyin ile görmeyi sağlayacak. Aynı zamanda yatalak hastaların uzağa gidememe durumunda da iş görecek. Yatalak hastalar da dünyanın her bir tarafını gezip görebilecekler. Tabii bunu eğitime uyarladığımızda da birçok avantaj elde ederiz. Engelli öğrencilere diğerleriyle eşit şartlar sunulurken diğer öğrencilerin de yetkinliği artacak. Ne yazık ki bir sınıfta herkesin tam olarak eşit bir eğitim alması mümkün değil. Günümüzde de artan umursamazlık ve çekingenlik sorunları sebebiyle geri planda kalan öğrenciler için de ön plana çıkabilecekleri bir platform olacak. Düşündüğümüzde okul biraz daha öğretmenler öğretsin diye bir platform olmasına karşın Metaverse eğitimi öğrenciler öğrensin diye var. Sonuçta bir öğretmen ne kadar çok öğretmek istese de anlamadığı bir konuyu anladım diyen öğrenci için yapabileceği bir şey kalmaz. Halbuki bir makineye yalan söyleyemezsiniz. Demek istediğim Metaverse sizin söylediğiniz değil, gerçekten olanı görür. Üstelik dijital dünyada varlıkların maliyetleri düşmektedir. Dijital ikiz bu konudaki sorunları çözer. Yeni bir okul kampüsü tuğla ve harç ile somut olarak inşa etmek yerine maliyetin sadece yüzde biri karşılığında dijital dünyada inşa edilebilir. Mesela buna örnek olarak geçen sene düğün maliyeti yüzünden evlenemeyen çiftlerin haberlerini izledik. Bu fiyatlar iki bin yirmi ikide daha da arttı. Ortalama yüz elli bin liraya bir düğün yapmak yerine yüz elli liralık bir internet bağlantısıyla siz de Metaverse evreninde evlenebilirsiniz.
Kısacası Metaverse eğitimde öğrenim kısmında öğrenciyi bireyselleştirirken aktarım kısmında sosyalleştirir. Kişiye göre ayar olabilen bu teknoloji hem mali açıdan hem de öznellik açısından birçok avantaj sunar. İnsan beyni kısa vadeli etkiyi abartıp uzun vadeli etkiyi hafife alır. Ama siz unutmayın ki Metaverse kavramı sayesinde biz yine teknoloji ne kadar çabuk gelişti, her gün yeni bir şey çıkıyor sözlerimizi tekrarlayacağız. Teşekkür ederim.